Plastik kalıntı bırakıyor diyorlar ama ne yapalım, bizimki de ekmek parası.
Merhaba. Bu videoda topraklarımızı tehdit eden görünmez bir düşmandan bahsedeceğiz. Mikroplastikler. Evet, yanlış duymadınız. Mikroplastikler artık sadece denizlerde değil, tarım topraklarımızda da büyük bir tehlike haline gelmiş durumda. Murdoch Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırmaya göre tarım toprakları okyanuslardan tam yirmi üç kat daha fazla mikroplastik içeriyor. Bu oldukça çarpıcı bir bulgu. Bu plastikler sadece çevreyi değil, gıdalarımızı ve hatta vücudumuzu da etkiliyor. Araştırmalarda marul, buğday ve havuç gibi ürünlerde hem mikro hem de nanoplastiklerin varlığı tespit edildi. Peki nasıl oluyor bu? Plastik malçlar, gübreler, atık sulardan gelen kalıntılar, hatta bulutlardan düşen parçacıklar. Hepsi bu kirliliğin kaynağı olabilir. Ve işin korkutucu tarafı, bu mikroplastikler artık sadece toprakta değil, akciğerimizde, beynimizde, kalbimizde ve hatta plasentamızda bile bulunuyor. Yani plastik neredeyse kan dolaşımımıza kadar ulaşmış durumda. B P A içermez etiketlerine güveniyor musunuz? Araştırmacılar uyarıyor, bu etiketler artık yeterli değil. Çünkü yerine kullanılan B P F ve B P S gibi maddeler benzer, hatta daha güçlü endokrin bozucu etkilere sahip. Bilim ilerliyor, evet, ama düzenlemeler ne yazık ki daha yavaş. Ve endüstri ikisinin de önünde koşuyor. Sonuç? Plastik krizi denetlenemiyor, bizler de gizli bir riskin içinde yaşamaya devam ediyoruz. Mikroplastiklerle birlikte toprağa karışan kimyasallar arasında ftalatlar, P B D E'ler gibi toksik katkılar da var. Bunlar doğrudan üreme sorunları, sinir sistemi bozuklukları, felç ve erken ölüm gibi ciddi sağlık sorunlarıyla ilişkilendiriliyor. Peki çözüm ne? Araştırmayı yürüten ekip, Murdoch Üniversitesi'nde Biyoplastik İnovasyon Merkezi kurarak yepyeni bir yol açıyor. Amaçları, doğada tamamen çözünebilen, toksik olmayan bir plastik geliştirmek. Geliştirilen projelerden biri de Smart Sprays. Bu sprey sayesinde toprakta suyun buharlaşması azaltılacak ve mevcut tarım makineleriyle kolayca uygulanabilecek. Bu sayede hem plastik kullanımı azalacak hem de suyun daha verimli kullanılması sağlanacak. Bilim insanları net bir çağrıda bulunuyor. Bilim, endüstri ve regülasyon birlikte çalışmalı. Aksi halde plastik kirliliği gıda zincirinin tamamına yerleşecek ve geri dönüşü çok zor olacak. Eğer bu konu ilginizi çektiyse videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında sizin düşüncelerinizi de duymak isteriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı günler dileriz.